Merhaba arkadaşlar. 100 koşullu biçimlendirme video serimize devam ediyoruz. Burada da renk ölçekleri diye bir biçimleme tekniği var. Onu kullanıyor olacağız. İngilizcesi Color Scales diye geçiyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Hani tipik olarak büyük bir bütçe gibi böyle bir verimiz var. Aylık satış olur vesaire olur. Yine bir bütçede böyle bir stok bakiyesi gibi bir şeyimiz var. Hedefli olan şeylerimiz var veya satışlarda çeşitli rakamlar var. Bakın burada daha anlamlı. Şöyle seçiyorum sayısal alanımı. Girişte işte neyse home koşullu biçimlendirme conditional formata geliyorum. Renk ölçekleri color scales'e geliyorum. Burada şunu düşüneceğiz. Yeşilden kırmızıya, kırmızıdan yeşile gibi, yeşilden kırmızıya, yani en büyükler yeşil, yemyeşil olacak. En küçükler kırmızı, kıpkırmızı olacak. Kırmızıdan yeşile bir yelpaze gibi en büyük değerden en küçük değere gibi renklenecek. Amaç nedir? Bunlar gider, aslında kırmızıları büyük yapabiliriz. Bakıldığı zaman en yüksek giderlerimiz bunlarmış, bu aydaymış, bu bölgedeymiş diyebilirsiniz. Size çok güncel bir örnek. Bu hani Covid şeyini yaşadığımız bugünlerde hani Covid haritası, bütün şehirlerimizdeki oranlar en yüksek şehir kırmızı, en düşük şehir yeşil gibi düşünebilirsiniz. Peki nedir bunun esprisi? Aslında bakın ayarları da şöyle. Geldik, bunu koyduk. Dediğim gibi başka renkler de varsa tek renk de düşünebilirsiniz. Bunu geri alayım. Şöyle tek renkli kullanımları da var. Hani yeşilden açık yeşilden koyu yeşile gibi mavi tonlusu da var. Ama tipik olarak ya en büyüğünü yeşil kabul edip kırmızıya ya kırmızıdan, yani tabii ki tercih sizin. Şimdi bunu yaptıktan sonra bazı ayarlamalar var bu simgelerde ve bütün kurallarda biliyorsunuz. Tekrar düzenleme konumuz var. Burada bakın tabii ki çok detaylı ayarlar yapılabilir ama ilk aklımıza gelen şu orta. Hani burada şunu yapıyor. Yeşilden kırmızıya ya da kırmızıdan yeşile burada ayarladı. Orta işte o sarı. Hani sarı en açık sarıdan kırmızıya, sarıdan yeşil ortası. Peki orta değer kaç? Onu %50'lik olarak aldığını düşünebilirsiniz. Ama değiştirebilirsiniz. Burada pek yansıtmaz ama ben size şöyle bir veri de göstereyim. Diyelim ki 10 aldık. Bunu onar onar artırayım. 20'ye kadar.
10 değil mi diyeceğim. Artırdım. Bakın bir tane kaç tane daha çekeyim farklı uygulamalar yapmak için. Ctrl Shift ile çekiyorum. Geldim. Standart bizim renk ölçeklerinde en büyüğü kırmızı ve en büyüğü yeşil, çok farklı. Standart bu. Yani demek istediğim en küçüğü, bunu da tam tersini yapalım. Ondan sonra en küçüğü kırmızı diyelim ki satış adetleri, en yükseği yeşil. Şurası orta nokta 100 değil mi? Aşağı yukarı gördüğünüz gibi 100, 110. Aynı şekilde en yüksek gider kırmızı 200'de şey. Orta noktayı değiştirebilirsiniz. Yani geliyorum. Şunu şöyle alayım isterseniz. Bunu değiştireyim daha fark edilsin. Geldim. Burada ortayı ben 50 yapmak istiyorum. Her zaman olduğu gibi sayı number'a çeviriyorum. Simgelerde de bunu çok yapacağız. 50. Bakın bunu 50 yapmakla ortanın, o sarının burada 50 olduğunu söyledim. Yani daha yani buradaki ayarı hani ortalamanın kırmızı, kıpkırmızı, yeşil, en çok yeşil, açık sarıdan dallanıyor diyelim. Orada siz ortalamayı daha fazla kırmızı yönünde, daha fazla yeşil yönünde yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi bunlar tamamıyla olabilecek şeyler. Diğer bir şeyde de yapalım. Ondan sonra kullanımda da yapalım. Geldi. Renk ölçeklerinden. Bunlar adetti, stok adetiydi. En büyüğünü yeşil yapabiliriz. Burada da görmüş olduğunuz gibi yine en küçük değerden en büyük değeri yeşil yapacak şekilde işte görmüş olduğunuz gibi 500 yemyeşil ve stok olarak da elimizdeki en düşüklerde eksi olan değerlerde kırmızı şeklinde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bu şekilde çeşitli stok seviyelerinde bunları uyguluyor. Burada dediğim gibi <coughs> en fazla yapılacak şey yeşilden kırmızıya, kırmızıdan yeşile veya tek renkli bir çalışma yapmak. Ondan sonra da ortalamayı burada mesela 0 ile 500, beyaz olduğu yer 200 gibi bir değer sanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ortalamasını %1'lik şeklinde eksi değerler de var. Ne yapabiliriz? Bu farklı zaten. Bu tek renkli. Şöyle düşünün. Evet. Burada o en sarının büyük ihtimalle 500 ile eksi arasında olduğuna göre eksi 50 gibi değerler de var. Büyük ihtimalle 200 gibi değerler burada en sarıyı gördüğünüz gibi ifade ediyor. 500 gibi değerler en yeşili, eksi 50 gibi değerlerde en kırmızı ifade ediyor. Burada diyebilirsiniz ki 0 olsun ortalamam. Bakalım nasıl olacak.
Evet, böylelikle sadece negatif sayıları kırmızı yaptık. Gördüğünüz gibi ondan ötesi işte yeşil en büyüğü gibi oluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi koşullu biçimlendirmenin aslında çok yararlı bir kullanım olduğunu ama genelde ihmal edildiğini, yani sadece şundan büyük bundan küçük gibi çalışmalar yapıldığını görüyoruz. Daha fazla önem verebiliriz, vurgulayabiliriz. Çeşitli açıklamalar ekleyebiliriz. İşte en büyükten en küçüğe, kırmızı en büyüğü, bilmem ne en küçüğü gibi hani bir etiket bilgisi verebiliriz. Ondan sonra yeşil işte en yüksek gider, bir de en düşük gider gibi düşünebiliriz. Yani bir şey en düşük gider gibi yazabiliriz. Aynı şekilde satışsa satış yaparız vesaire yazarız. Hani bilgi vermek anlamında. Evet, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.